Samsun merkez ve ilçelerinde gece saatlerinde başlayan kar yağışı sabahın ilk ışıklarıyla birlikte tüm şehri etkisi altına aldı. Şehir merkezinde kar kalınlığı dört santimetreyi bulurken sabah saatlerinde eksi bir dereceyi bulan hava sıcaklığı öğle saatlerinde ise iki dereceye kadar yükseldi. Samsun'da şehir merkezinde park ve bahçeler beyaza bürünürken insanlar karla kaplı kaldırımlarda ve yollarda düşmemek için bir hayli mücadele etti. Cumhuriyet Meydanı, Mecidiye Çarşısı, Çiftlik Caddesi gibi normal günlerde insan yoğunluğunun çok bulunduğu bölgeler kar yağışı sonrası adeta bomboş kaldı. Kar yağışı şehir merkezinde herhangi bir aksaklığa sebebiyet vermezken trafik ekipleri kontrollerini aralıksız sürdürüyor.
Bugün e, Sağlık Bakanlığımızdan gelmiş olan aşılarımızı
Samsun Sağlık İl Müdürü Muhammed Ali Oruç'un kayınpederi Kuddusi Yazaroğlu koronavirüs sebebiyle hayatını kaybetti. Koronavirüs aşısı olmasına rağmen kovid on dokuza yakalanan ve tedavi için Ankara'ya götürülen Samsun Sağlık İl Müdürü Muhammed Ali Oruç'un kayınpederi Kuddusi Yazaroğlu ölümcül virüse yenik düştü.
güncellenme yapılarak bu aşılarımız yapılmış olacak. Bizler e, Samsun'da aşılarımızı hastanelerimiz,
Sağlık İl Müdürü Oruç'la birlikte hayatını kaybeden kayınpederi Yazaroğlu'nun da koronavirüs tedavisi gördüğü öğrenildi.
e, şu anda hastanelerimiz bünyesinde iki yüz altmış beş oda hazırlamış olduk. Yine aile
Samsun'da dün geceden bu yana etkili olan yoğun kar yağışı sonucu şehir beyaza büründü. Beyaz gelinliğini giyen Samsun havadan görüntülendi. Samsun'da yoğun kar yağışı kendini gösterdi. Şehrin sahil bölgelerinde yedi santim, üst kesimlerinde ise yirmi santime ulaşan kar kalınlığı günlük hayatı olumsuz etkiledi.
Havadan görüntülenen Samsun'da kar güzelliği objektiflere yansıdı. Ağaçların yeşili, karın beyazı, denizin ve gökyüzünün mavisiyle Samsun doyumsuz görüntülere sahne oldu. Karla beraber şehirde kartpostallık görüntüler ortaya çıktı. Samsun'a yağan kar sonrası sokak hayvanları çaresiz durumda kaldı. Anneler Parkı'nda karlar üzerine yatarak uyumaya çalışan bir sokak köpeği soğuk nedeniyle titrerken güvercinlerse yem bulmakta zorlandı. Yağan kar nedeniyle yem bulmakta zorlanan güvercinlere duyarlı vatandaşlar yem attı. Atakum Belediyesi ilçede etkili olan yoğun kar yağışı nedeniyle yirmi bir iş makinesi olmak üzere otuz altı araç ve yüz elliden fazla personelle Atakum genelinde çalışma yürüttü. Atakum Belediyesi günler öncesinde tamamladığı karla mücadele hazırlıklarının ardından önce yüksek kesimlerde ardından da kent merkezinde görülen kar yağışıyla birlikte şehir yaşamının olumsuz etkilenmemesi için tüm ekipleriyle sahaya indi.
Vatandaşların yoğun olduğu alanlarda kar küreme çalışması yaparak sıcak çorba ikram eden Atakum Belediyesi, aynı zamanda karla mücadele WhatsApp hattı da oluşturarak ihbarlara anında müdahale ediyor. Atakum Belediyesi Paylaşım Merkezi ekipleri kentin dört ayrı noktasında pazar yeri esnafına ve sokaktaki vatandaşlara sıcak çorba ikram ediyor. Sahadaki belediye emekçilerini ziyaret eden Atakum Belediye Başkan Vekili Hasan İpek, Başkan Yardımcısı Okan Saral'la Başkan Danışmanı Muzaffer Yıldız ardından Mimar Sinan Mahallesi'nde bulunan pazar yerindeki esnafla bir araya geldi. Samsun İl Umumi Hıfzı Sıha Kurulu, yoğun kar yağışı nedeniyle özel ve kamu kurumlarında görev yapan hamile ve engelli çalışanlara iki günlük idari izin verdi. Samsun'da etkili olan kar yağışı sebebiyle hamile ve engelli çalışanların on altı Şubat iki bin yirmi bir Salı günü için idari izinli sayılması kararı alındı. Samsun İl Umumi Hıfzı Sıha Kurulu kararınca on yedi Şubat iki bin yirmi bir Çarşamba günü içinde hamile ve engelli çalışanlar çalıştıkları kurumlarda idari izinli sayılacak. Bugün on altı Şubat iki bin yirmi bir Salı. Samsun Kent T V ekranlarından herkese iyi akşamlar sevgili izleyenler. Samsun'un bir haftalık hava durum raporunu değerlendireceğiz. Bildiğiniz üzere mevsim normalleri üzerinde seyreden ve Samsun'da yirmi dört dereceye kadar çıkan hava sıcaklıklarının ardından bu hafta kar soğuğu etkili oldu. Dün başlayan kar yağışının ardından bugün yine soğuk hava etkisini sürdürüyor. Samsun'da kar yağışı devam ederken hava sıcaklığı bugün üç derece. Yarın yani on yedi Şubat Çarşamba günü yine hava sıcaklığı üç dereceyken hafif kar yağışı bekleniyor. on sekiz Şubat Perşembe günü uzmanlar herhangi bir yağışın olmayacağını ve hava sıcaklığının dört dereceye çıkacağını söyledi. on dokuz Şubat Cuma günü ise hem sağanak yağış hem de karla karışık yağmur beklenirken hava sıcaklığının altı derece olacağı tahmin ediliyor. Hafta sonuysa yağışlı hava kendisini güneşin etkisine bırakacak. Cumartesi günü hava sıcaklığı yedi, pazar günü ise hava sıcaklığı beş derece olacak. Samsun için uzmanlar tarafından hazırlanan hava durumunu sizlerle paylaştık. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.